Türk bayrağı Kasım 1938'de sabah 09.51 Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için Türk bayrakları yarı iniyormuş uzunluğu. Peki bakın 8 kök 5 metre uzunluğuymuş. Bu ne yapmamız yarısı için? Bunu 2'ye bölmemiz lazım. Yani 8 kök 5'i ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. 2'ye bölersek 8'i 2'ye böldüm ne oldu? 4. Kök 5 aynen kaldı. O zaman yüksekliğimiz 4 kök 5 olur. Yani C şıkkı. Eğitim Bakanlığı tarafından paylaşılan 2001-2022 öğretim yılına ait verilerden bazıları aşağıda verilmiş bize. Burada ne vermiş? Öğretmen ve görevlileri verilmiş. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lisede vermiş. Biz bu kıyaslama yaparken nasıl yapmamız daha rahat eder yaparız? Onun kuvvetlerini eşit hale getirebiliriz. O yüzden ilk önce okul öncesinde bakın ne yapalım? Şeyden kurtaralım, virgülden kurtaralım. Ne yapacağız? Virgül basamak sağa kaydırsam onun kuvvetini bir basamak altına burası. 525 çarpı 10 üzeri 2 oldu. Şimdi 30,7 çarpı 10 üzeri 4 var. Ben bunu bir basamak sağa kaydım. 307 oldu. Burası 10 üzeri 3 oldu. O zaman yine bir tane 0 yazarım. Yani 3000 70 çarpı 10 üzeri 2 olur bunda düzenlersem. Peki aynısını bu ortaokul için yapalım. 2 basamak kaydırmam lazım. 1, 2, 371 çarpı 2 düşeceğim 10 üzeri 3. O zaman ne yapacağım? Yani bir 0 daha koyarım. Burası 10 üzeri 2 olur. Yani 3710 çarpı 10 üzeri 2 oldu. Bir de buraya bakalım. Virgül 2 basamak kaydırsam burası 38 oldu. 2 basamak düşürsem burası 10 üzeri 4 oldu. O zaman ne yapacağım? 2 tane 0 koymam lazım. 3800 çarpı 10 üzeri 2 oldu. Bize bunlardan sıralanışın hangisi doğrudur diye soruyor. Bakıyorum en büyük, şimdi bu 10 üzeri 2'ler hepsi eşit olduğu için buradaki sayıları direkt kıyaslayabilirim kendi aralarında. En büyük 3800 olduğu için D büyük olacak. Sonra 3710 ile C, sonra 3070 ile B, daha sonrasında 525 ile A geliyor. Yani cevap o zaman C oluyor. Aşağıda bir kitabın ölçüleri uzunluğu 130 ile 150 santim arasında olan bir raf gösterilmiştir. Kitabın uzunluğu 18 santim, bu tarafta 2 santim olarak verilmiş bize. Peki bunlar nasıl konuyor? Bir dikey bir yatay konuyor. Yani 2 ve 18 olarak konuyor. Bu şekilde birlikte ölçsem 20 santim yapar. Demek ki bu kitaplar nasıl diziliyormuş? 20-20 diye gidiyormuş. O zaman bir şöyle yapacağız. 20'nin katlarını almamız lazım ki tam gelsin. Bakın burada bir tane dikey konulan kitap var. Ve sonrasında yatay konmuş. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. Peki bakın ne diyor? 130-150 santim arasında için neyi almam lazım benim? 140 almam lazım. Demek ki bu rafın uzunluğu 140 santimmiş. Peki hangisi yine aynı şekilde yerleştirilebilir diyor. Biz ne yapmamız lazım? Buradaki uzunlukları toplamamız lazım ve 140'ın bir bölene mi diye bakmamız gerekecek.
Şimdi baktığım zaman 13'te 1 toplarsam ne yapacak bu kitapla bu şekilde yan yana dizersem yani? 14 yapacak. Ve 140 14'e tam bölünebildiği için cevabımız ne olacak? A olacak. Diğerine baksak burası 14, 2 toplarsam 16 yapacak. Tam bölünmez. 14, 1 toplarsam 15 yapar. 15'te 140'ın bir çarpanı değil. 15 2 toplasam 17 yapar. 17 140'ın bir çarpanı olmadığı için bunları bu şekilde dizemeyiz ama A şıkkındaki 13'e 1 14 yapar. 140'ın bir çarpanı olduğu için yazabiliriz. Renkleri dışında özdeş küplerden aynı renkte olan yan yana gelecek için aşağıdaki gibi bir çubuğa takılmaya bağlanıyor diyor. Bu işlem devam ediyor ve işlem bittiğinde çubukta bulunan aynı renkli küplerin sayılarının, bakın bize aynı renkteki küplerin sayıları 3'ün ardışık birer doğal sayı kuvvetine eşit olduğu görülüyor diyor. Son durumda çubukta 4 farklı renkte küp olduğuna göre çubukta sarı küpün sağında en fazla kaç küp bulunur diyor. Şimdi bakın sarı var burada. 3'ün ardışık olduğu bir tane olduğu için burası 3 üzeri 0'dır. Sonra bakıyorum yeşilden kaç tane var? Bakıyorum 3 üzeri 3 tane var. Yani 3 üzeri 1. O yüzden burada kaç tane olması lazım? 3 üzeri 2 tane mavi olması lazım. Daha sonrasında 4 farklı renk olduğuna göre çubukta ne gerekiyor burada? 3 üzeri 3 gerekiyor. 3 üzeri 3 neye eşit oldu? 27'ye. 3 üzeri 2 neye eşit olur? 9'a. Ve 3 üzeri 1 neye eşit olur? 3. Nedir arkadaşlar? Bakın bu sarının sağındaki küpler. Toplarsak buraya da kaç yapar? 23 daha 30, 9 daha 39. O zaman cevabımız B gelir. Aşağıdaki eşit uzunluktaki bölüme ayrılmış raf verilmiş. Bu rafın sol tarafı özdeş çay bardakları, sağ tarafın ise özdeş su bardakları arasında rafın kenarlarına boşluk kalmayacak biçimde dizildiğini söylüyor. Bakın çay bardağının genişliği ne kadar? 4 santim. Belki su bardağı ne kadar? 10 santim. Böyle rafın bardak konulan bölümlerin her birim santimetre üzerine uzunlaşacakları hangisi olabilir diyor. Biz ne yapmamız lazım? X M4'lerle dizip M10'larla dizebiliyorsam buraya 4 ve 10'un ekokunu almam lazım. 4 ve 10'un ekokunu almam lazım. Peki bu da neye eşit olur ekok olarak? Burası nedir? 20'ye eşit olur. Peki hangisi olabilir için 20'nin bir katı olması gerekecek bu. 50 20'nin tam katı değildir. 70 de 20'nin bir tam katı değil. 150 20'nin bir tam katı değil ama nedir bakın 120, 21, 21, 120, 20'nin bir tam katıdır. 20 çarpı 6 120 yaptığı için bu rafın uzunluğu 120 santim olabilir diyoruz. Cevabımız C şıkkı geldi.
Aşağıda her birinin üzerinde bir tam sayı olduğu 3 boncuk verilmiştir diyor. Bir fabrikada boncuklar kullanarak bileklikler üretiliyor. Üretilen bilekliğe yer alan boncukların üzerinde yazan tam sayının çarpımı bilekliğin koduna. Bakın ne yapıyorsunuz? Tam sayının çarpımı bilekliğin koduna. Toplamı ise bilekliğin lira cinsinden fiyatına eşittir diyor. Aşağıda bize bir örnek vermiş. Buraya kodu 90 olan bir bilekliğin fiyatı kaç liradır? Aslında ne yapıyor? Bakın 540'ı asal çarpanlarına ayrılmış hali bunun bir kodu oluyor. O zaman biz ne yapmamız lazım? 90'ı asal çarpanlarına ayırmamız gerekecek. 92'ye bölersem 45. 45 2'ye bölünecek 3'e böldüm 15. 15'i 3'e böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1 olur. Peki fiyatı ne olacaktı? Bunların toplamı oluyordu. O zaman ne olacak? Bakın 2 artı 3 artı 3 artı 5. Bunları toplarsak kaç yapar? 2, 3 daha 5, 8, 13 yaptı. O zaman cevabımız D şıkkı oluyor. Aşağıda bir çift üretilen beyaz ve kahverengi yumurtanın sayıları verilmiş. Bu yumurtaların tamamı her bir en fazla, burası bizim için önemli, her bir en fazla 25 yumurta olan bir poşetlere, poşetler de eşit sayıda ve yalnızca bir renkten yumurta olmak şartıyla yerleştiriliyor. Daha sonra poşetler bu yumurtalar satılıyor. En az kaç poşet satılmıştır diyor. Şimdi bakın 200 tane beyaz yumurta, 280 tane kahverengi yumurta var. Biz bunların neyini bulmamız lazım? Ekokunu bulmamız lazım ya EBOB'unu bulmamız lazım. 200 ile 180, 280'in EBOB'unu bulacağız. Peki bu niye eşit olur EBOB? 40'a eşit olur bunu hesaplarsak. O zaman ne yapacağız biz? Her birinde 40 tane yumurta olur EBOB. Ama bize ne diyor bakın burada? Her biri en fazla 25 yumurta diyordu. O zaman 40'ın pozitif çarpanlarına bakacağız ve 25'ten küçük olanı alacağız. Bakın 1 çarpı 40 yapar. 2 çarpı ne yapar? 20 yapar. 25'ten küçük en büyük pozitif çarpanı ne? 20. O zaman biz ne yapacağız? Her bir kolye 20 yumurta yerleştireceğiz. Buraya kaç yumurta vardı? 200. 200'ü 20'ye bölerseniz burası 10 yapar. 280 bu sefer 20'ye böleceğim. Bu ne yapar? 14. Buradan 10 tane kolye. Buradan kaç tane geldi? 14. 10 artı 14 de bize sorduğu sayıyı verir. Yani kaç tane satıldığını o da 24 yapar. B şıkkı. Aşağıda merkezi ortak ve kendi içlerinde özdeş dörder dilimden oluşan daire biçimindeki çarklar verilmiştir. Mavi çark mavi ok yönünde. Bakın mavi çark mavi ok yönünde. Kırmızı çark da kırmızı ok yönünde dönmektedir. Mavi çark bir tam turu 8 saniyede. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4 var. 4 parça Tam tur yapar ve 8 saniye. O zaman bir parça kaç turda döner? Kaç saniyede döner arkadaşlar? 2 saniyede döner. Bu ne için? Mavi için. Aynısını şimdi kırmızı için bakın. Kırmızı kaç turda dönüyormuş? Saniyede 12 saniyede. Kaç parça var yine bakın. 1, 2, 3, 4 parça var. O zaman 4 parça 12 saniye ise bir parça kaç saniyede dönmüş olacak? 3 saniyede dönmüş olacak. Bu ne için de? Kırmızı için diyoruz. Peki kaç saniye döndürüyormuş? 6 saniye döndürülüyor bunlar. İlk önce mavi dönüyor. Mavi hangi yönde dönüyor? Bu tarafa doğru dönmesi lazım mavinin. O zaman ne yapacağız? Bakın 2 saniye dönüyormuş. 3 parça gidecek. O zaman hangisi gelecek? 1, 2, 3 yani mavide 5 üzeri 6 geldi. Şimdi kırmızıya bakalım. Kırmızı ne yapıyor? 3 saniye dönüyordu. Ve kırmızı bakın bu yöne dönüyor. O zaman iki parça dönecek. 3 üzeri eksi 2, 3 üzeri 6. O zaman kırmızıdan da ne gelecek? 3 üzeri 6 gelecek. Bize bunların çarpımını soruyor. 5 üzeri 6 ile 3 üzeri 6'yı çarpmamız gerekecek. 3 saniyeyken tamamlarını ne yapıyorduk? Çarpıyorduk ve ortak üssü yazıyorduk. Yani burası 15 üzeri 6 yapar. Orada hangi şıkkımızda var? D'de var. 1 lira 100 kuruşmuş. Burada yine bir üstlerin özelliklerinden bahsetmiş. Peki ne diyor bize? İstasyonda kurşunsuz benzin ve motorin kalmadığından pazar günü sadece benzin ve LPG satışı olmuştur. Aynı gün satış başladığında satış bittiğinde benzin ve LPG depolarında yakıt miktarları aşağıdaki tablodan verilmiş bize. Diyor ki buna göre LPG ve benzin satışına elde edilen toplam gelir miktarı kuruş cinsinden. Burası önemli, bakın kuruş cinsinden. Buradaki fiyatlar ne arkadaşlar? Lira cinsinden. O yüzden biz ne yapacağız? Lirayı kuruşa çevirmemiz lazım. Şimdi bakın benzinin ilk baş ne kadar varmış? 4 üzeri 6 litre varmış. Peki ne kadarı depoda kalmış? %68. Yani aslında ne kadar satılmış oldu bunun? %32'si. Peki benzin için hesaplayalım burada. Ne kadar depoda başta? 4 üzeri 6 litre vardı. Peki ne kadar satıldı? Bakın %68'i kalsa %32 o da nedir? 32 bölü.
100'dür. Peki benzinin fiyatı ne kadar bakın? 8 lira. Peki 1 lira ne kadar arkadaşlar bakın? 100 kuruş. O zaman ne olur aslında burası? 800 kuruş olur. Şimdi buradaki işlemleri yapalım. Sadeleştirelim. Bakın burada 100 var. Burada 800 var. Böldüm. 8'e eşit oldu. 4 üzeri 6'yı ben iki tabanı yazarsam neye eşit olur? 4 2 üzeri 2 yani 6'da 2 üzeri 12 çarpı 32 nedir? 2 üzeri 5. 8 nedir? 2 üzeri 3. Ne yapıyoruz? Tabanlar üstleri topladık. Buradan ne gelir? 2 üzeri 20 gelir. Demek benzinden 220 TL para kazandı. Şimdi aynısını LPG yapmamız gerekecek. LPG ilk önce ne kadar bakın satış litremiz var? 8 üzeri 4. Ne kadar kalmış depoda? 30, %36. O zaman ne kadar satıldı aslında? 100'den çıkarsak bunu %64'ü. O nasıl ifade ederim? Ben 64 bölü 100 diye ifade ederim. Peki LPG'nin fiyatı ne kadar? 4 lira. Peki biz bunu kuruş çevirsek ne olacak? 400 kuruş olacak. Yine sadeleştirme işlemi yapalım. 100 var, 100'e böldüm. Buraya da 100'e böldüm. Buradan 4 geldi. Şimdi 8 üzeri 4'ü ilk kitabında yazarsam 8 2 üzeri 3'tü. Üzeri 4'ten ne gelecek? 2 üzeri 12 çarpı 64. 2 üzeri kaçıncı kuvvete eşit? 6. kuvvete. 2 üzeri 6. Buradan 4 var. Bu neye eşittir? 2 üzeri 2. Tabanlar erken ne yapıyorduk? Topladık. Buradan ne geldi o zaman? 2 üzeri 20. LPG'den de ne kadar elde ediyor? Gelir 2 üzeri 20. O zaman ne olacak bakın? Benzinden 220 artı ve LPG'den de 2 üzeri 20. Aslında üzeri 2 çarpı 2 üzeri 20'dir. O zaman ne yapacağız? Yine tabanlar üstleri toplasan 2 üzeri 21 eder. O da hangi şıkkımızda varsa cevabımız olacak. O da A şıkkı. Aşağıda kuru yemişlik bazı kuru yemiş türlerinin birer kilogram satış fiyatı gösterilmiştir. Böyle aşağıda hangisi bu kuru yemişlerden birinin 1 kilogramın lira cinsinden satış fiyatı olamaz diyor. Burada aslında biz ne yapacağız bakın burada. 81 nedir? 3 üzeri 4'tür. Bakın A, D şıkkında var. 121 nedir? 11 üzeri 2'dir. Burada göremedik. 128 nedir? 2 üzeri 7'dir. O da bizim C şıkkında. 169 nedir? 13 üzeri 2'dir. O da A şıkkında. 12 üzeri 244'tür. Burada 121 var. O zaman hangi şık olacak? B şıkkı olacak.